Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bu e, lif battaniye örneğini paylaşacağım. Ben lif yaptım arkadaşlar. Battaniye de olur. Şimdi şöyle arkasını da göstereyim arkadaşlar. Battaniye demek bu şekilde arkası. Hem arkalı hem önlü battaniye yaparsanız kullanabilirsiniz. Lif de yaparsanız kullanabilirsiniz tabi. Şimdi ben kenar örneğinde şu şekil yaptım arkadaşlar. Yapımını da paylaştım. Şöyle bir kenar örneği yaptım. Şu şekilde. Ee, bunu da şimdi kenara dolaşacağım arkadaşlar. Bittikten bitireceğim. Ee, ama şu şekilde görün istedim. Yani bu kenar örneğini değil de başka kenar örnekler yapabilirsiniz. İstediğiniz bütün kenar örnekleri uyar. Şöyle bir bitişi olduğu için her şey uyar. O sebepten bu yarım haldeki halini göstermek istedim. Her iki tarafı da görün diye. Şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz tamamen. Zil butonuna da basarsanız bütün videolarımdan, yayınlarımdan haberiniz olur. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi beraberce e, lifimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi lifimi yap, yapıyorum arkadaşlar. Yapmaya başladım. Zincirimi çektim çok zaman kaybı olmasın diye. Birazcık daha çekeceğim. Ee, zinciri göz kararı çektim. Sayı, sayı vermedim arkadaşlar. Ee, fazla çekin, az olmasın. Zincirimizin fazlası kesilir. Çaresi var ama azın çaresi yok. Şöyle göz kararı çektim. Birazcık daha çekebilirim hatta. Keserim fazlasını. Şimdi buralara kutucuk yapacağız. Kutucuklarımızı örnek, örneğimizi yerleştirmek için kutucuk yapacağız. Başını doladım. Şöyle kutucuk olacak şekilde siz de arkadaşlar bakın şu şekilde küçük oldu. Bir tane daha atlayacağım. Göz kararı yapabilirsiniz. Dördüncü veya beşinci zincire batabilirsiniz. Şöyle bir iki tane zincir çektim. İki tane zincir atlıyorum. Şöyle üçüncü zincirime ikili batıyorum arkadaşlar. Bir, iki zincir çektim. İki tane zincir bırakıyorum. Bir, iki, üçüncü zincirime ikili şekilde battım. Bu, bu şekilde kutucuklarımızı tamamlayacağız.
iki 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 çekiyorum, iki atlıyorum arkadaşlar. iki zincir atlıyorum. Şöyle kutucuklarımızı yapalım. otuz üç tane yaptıktan sonra örneğimizi kuracağız. otuz üç kutucuk olması lazım. Şöyle arkadaşlar otuz üç tane çektim ben. İsterseniz sayalım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz üç. Şimdi şu dönerken bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndüm. Şimdi ilk kutucuğumun içine bir, iki, üç, dörtlü yapıyorum ben. Beşli de yapabilirsiniz. Şöyle şurayı bırakmıştım. Buraya batıp şöyle çektim. Arada bir zincir çekiyorum. Şu şekil aynı yere bir, iki, üç, dört. Hepsini bir topluyorum. Şuraya batıp fıstığımı yaptım. Arada bir zincir çektim. Bir kutucuk atlıyorum bunu. Buraya bir, iki, üç, dört tane yaptım. Hepsini bir, pardon arkadaşlar, bir, iki, üç, dört tane çektim. Şöyle elimle tutuyorum. Hepsini bir toplayıp buradakine şöyle batıp sabitliyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Şu ipimi şuradan tutuyorum. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şuradaki ipimin içine batıp fıstığımı sabitledim. Bir zincir çektim arada. Bir tanesini atlıyorum ikinciye. Bir, bir, iki, üç, dört. Bunu elimle tuttum. Burayı çekiyorum, kapatıyorum ve şu tuttuğum yeri şöyle sabitliyorum. Bir zincir, başını doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Şöyle tutuyorum. Şu tuttuğum yeri bir sık iğne batıp şöyle sabitliyorum. Bir zincir, aralarda birer zincir var arkadaşlar. Şu şekilde örneğimizi kuruyorum. Tekrar bir daha yapalım beraber. Başını doladım. Bir tane atlıyorum ikinciye. Bir, iki, üç, dört. Bu elimle tutuyorum burayı arkadaşlar. Burayı geçirdim ve buraya batıp sabitledim. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane battım. Hepsini bir topladım ve şuraya batarak bir zincir çekiyorum. Bu şekilde başa kadar gelelim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar buraya kadar geldim. En sondaki e, kutuyu da doldurdum. Şimdi dönelim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimi çevirdim şöyle. Bu buraların aralarını dolduruyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört. Topladım hepsini. Fıstığımı yaptım. Bir zincir. Aynı yere tekrar bir, iki, üç, dört. Topladım hepsini. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi buradaki araya bir, iki, üç, dört. Hepsini topladım.
Buradaki ilmeğime battım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Hepsini topluyorum. Şu ilmeğime batıyorum ve bir zincir çekerek şu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı bu, bu şekilde devam edeceğiz başa kadar. Tekrar görüşelim. Başa kadar geldik şöyle. Şimdi diğer ipime geçeceğim. Bu ipimi şöyle arkadaşlar düğüm yapacağım. Önce bir düğüm yapayım. Şöyle düğüm yaptım. Beyazın içinden geçerek şöyle buraya sabitledim. Beyazım da kalacak zaten. Ee, koparmıyorum. Çünkü bir daha geldiğimde beyazımı kullanacağım dönüşte. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekerek arkadaşlar şu ara boşluklara batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ara boşluklara şöyle batıyorum. Bunları yaparken arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz. Butona da zil butonuna da basarsanız bütün şeylerden haberdar olursunuz yayınladığım videolarımdan. Bir takıldı. üç, dört, beş, altı zincir ara boşluklara batıyorum. iki, üç, dört, beş, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, üç, dört, beş, altı.
Bütün renklere yakışıyor arkadaşlar. İstediğiniz her renkle yapabilirsiniz. Benim biraz yeşil ipim, az bir yeşil ipim vardı. Burada değerlendireyim istedim. Bir yumakta bu şey ipim vardı bundan. Şöyle en son şuradaki çektiğimiz dört zincir var. En sonunu buraya batıyorum. Şöyle kapattım. Şöyle bir zincir çektim, döndüm. Şimdi arkadaşlar şeyi e, bir üstüne bir kat daha yeşil gideceğiz. Başını doladım. Yuvamın içine batıp hepsini bir çektim. Sık iğne gibi düşünün. Bir başını doladım. Hepsini bir çektim. iki, üç, dört, beş. Şuradaki yuvamın içine batıyorum. Şey sık iğnemin içine ilmeğimi kaydırıyorum. Başını doladım. Üçünü bir aynı anda çekiyorum. Sık iğne gibi başını doluyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi şu ortadaki sık iğnemin içine battım ve ilmeğimi kaydırdım. Başını doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Kaydırdım. Bu şekilde başa kadar gelelim. Ondan sonra tekrar diğer ipimizden devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bura ön yüzümüz. Burası arka yüzümüz olacak. Başa kadar geleyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bitirdim, buraya kadar geldim, geldim ben. Siz de inşallah yapıyorsunuzdur benden beraber. Şimdi en son şuraya geldikten sonra şu tepeye, şuradaki tepeye battım. İpimi kaydırdım ve burada sonlandırdım arkadaşlar. Yeşil ipimi koparmayacağım ben. Siz isterseniz koparabilirsiniz. Ee, şöyle diğer ipimi geçtim.
Yeşilimi biraz şöyle çekerek sıkıladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Şimdi arkadaşlar şu şekil tekrar dolgularıma devam ediyorum. Bunu hiç yokmuş gibi sayarak, hiç yokmuş gibi sayarak tekrar şu araları dolduruyoruz. Şu araları. Şöyle bir, iki, üç, dört. Hepsini bir topluyorum ve şöyle batarak kapattım. Arasına bir zincir çektim. Aynı işlemler devam. Altta yaptığımız gibi. dört. Bunu yeniden yapalım arkadaşlar. Tel kaçmış olabilir arada. Hepsini bir topladım. Buraya batıyorum ve kapattım. Bir zincir çektim. Başını doluyorum. Burayı atlayıp tekrar bunun başına. Şuraya. Şu baştaki zincir sıkı olunca biraz çekmesi zor oluyor arkadaşlar. Orayı bol bırakın biraz. Ben gevşek bırak, sıkı bırakıyorum bazen. O da zorluyor. Siz de zorlanıyorsanız böyle baştaki ilmeği şöyle gevşek bırakırsak daha rahat oluyor. Geçtik burayı. Şimdi buraya. dört. Güzel olmadı. Buraya ilmek atmam. üç, dört. <clears throat> Aynı yeri tekrar dolduruyoruz. iki, üç, dört. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor arkadaşlar. Burası arka kısmı e, lifimizin. Burası ön kısmı. Gördüğünüz gibi böyle bir örnek oluşuyor.
Şöyle de olur, böyle de olur. Şu şekil devam ediyoruz örneğimize. Belirli bir boya gelinceye kadar yapalım arkadaşlar. Ne kadar boyunu ne kadar isterseniz, isterseniz kare yaparsınız, isterseniz dikdörtgen. Ama karar, boyun kararını kendiniz verin. Bunu böyle doldurarak geleceğiz. En sonda şu şekil örneğimiz çıkmış olacak. Arkası da şu şekil ikinci iki taraflı kullanılan bir lif haline geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir lif. Bundan battaniye de yapabilirsiniz. Battaniye örneğine de çok güzel duruyor. Yine de şöyle bitirelim arkadaşlar. O zaman artık kendiniz karar verirsiniz. Bu tamamlayın, bitişimine, bitimine kadar kenar örneğinde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şeyim bitti benim lifim. Şu şekilde. Şimdi kenar örneğini yapacağız beraberce. Burada ipimi kestim. Buradaki yeşil ipim duruyor. Yeşil ipimle de kenar örneği yapacağım. Şimdi şöyle burada kaldığı yerden devam edelim. Şu ipimi buraya alacağım. Şöyle aldım arkadaşlar. Şuraya bir, iki, üç zincir çektim. Buraya bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir pimpirik yaptım. Aynı yere tekrar bir trabzan, üç zincir çekerek şöyle trabzanımı arasına sokup bir pimpirik daha yaptım. Başını doladım. Aynı yere battım. üç zincir çekip şöyle bir pimpirik daha yaptım. İsterseniz bunu üç yapın, isterseniz dört yapın arkadaşlar. Şuraya batacağız. Şöyle tam şuraya. Şu boş boşluğa şeyi yeşil atlayacağız. Buraya batacağız. Çok bol olsun istemiyorum. Ben üç yaptım. üç zincir, bir pimpirik yaptım. üç trabzan çekip bir trabzan yapıyorum. Bir üç tane zincir çekiyorum. Şu trabzanın içine batarak bir pimpirik yaptım. Başını doladım. Aynı yere bir trabzan, bir, iki, üç tane zincir, trabzan arasına batarak şöyle pimpirik yaptım. Başını doladım. Burayı atlıyorum. Tam buraya arkadaşlar boşluğa içine battım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, trabzanımın arasına batarak pimpirik yapıyorum.
Böyle bütün kenarları bu şekilde pimpirikleri yapıyoruz tepesine. Şimdi buraya atladım. Şöyle kenar örneğim bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi şu buralarda yaparken tekrar araları açık olduğu için öyle. Şimdi şu kenara geleyim arkadaşlar, bir de orayı beraberce yapalım. Ondan sonra bitirelim. Yani nasıl burayı da nasıl yaptığımı görün. Şu kenar çünkü şeyli. O şekilde devam edelim. Şöyle arkadaşlar yaptım şu kenarı. Şu kenarda şöyle olduğu için beraber yapalım diye buraya kadar geldim. Şimdi şuraya burayı yaptıktan sonra şu köşeme trabzandan batıyorum. Trabzan yaptım yine. bir, iki, üç zincir, pimpirik, tekrar bir trabzan, bir pimpirik. Bu şekilde köşemi de yaptım. üç tane. Şöyle üç tane oldu. Başını doluyorum. Şimdi arkadaşlar şunların şöyle sırıtmasını istemiyorum. O sebepten batarken şu araya battım. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç. üç zincir, bir pimpirik. Şöyle üçer zincir çekiyorum. Ondan sonra trabzan arasına batırıp pimpirik yapıyorum. Başını doladım yine. Şöyle bu iplerimi sonra yok edeceğim arkadan. üç tane yaptıktan sonra başını doladım. Şimdi şunu atlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir trabzan, pimpirik. Şu şekilde.
Başını doladım. Şu aralara batıyorum. Orada zincirim çok sırıtır diye bak şu şekilde duruyor arkadaşlar. Hem köşem de döngülü oldu. Şu şekilde daha düzgün duruyor böyle. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Eğer şey yapmazsanız da aralara da batabilirsiniz şunlara ama böyle çok da böyle zincirler gözüksün istemedim. Çünkü burada da o şekilde olacak. Böyle daha güzel durduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Yine bu kenarda aynı. Bu kenarda aynı şekilde her tarafı oyasını yapıyoruz. Ondan sonra lifimiz bitiyor ya da battaniyemiz. Ne yaparsanız arkadaşlar, ikisine de uyuyor çünkü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.